Hı. Şimdi içten içe de bir yandan da aynı polis memurlarının bu para nerede diye sorduğundan eminim, kuşkum yok. Tabii böyle rivayet muhtelif, kafalar o yüzden karışıyor filan ve biraz da e, bu iş böyle Epi, Epimenides'in e, yalancı paradoksuna dönmüş durumda. O yüzden de e, gerçekten ne dediği belli değil kimsenin. Fakat konu o kadar basit ki, konu o kadar basit ki. Şimdi bugünkü açıklamada da deniyor ki ayrıcalıklı döviz işlemi gerçekleştirilmemiştir. Ya bunu Merkez Bankası'nın gerçekleştirip gerçekleştirmemesi önemli değil. Bu arada bu zaman zarfında biliyorsunuz neler yaşandığını. Son iki yılda üç Merkez Bankası Başkanı değişmiş. iki bakan. Bütün bu kararlardan önce bunu duyan birileri acaba bir gün önceki fiyatlardan dolar almış olabilir mi? Bunu kimse araştırdı mı? Buna baktı mı? Yoksa Merkez Bankası gidip birine doları verecek, ondan böyle bundan bahsedilmiyor. Bununla ilgili araştırma yapılsın istendi. Mecliste meclis araştırması istendi. Reddedildi AK Parti oylarıyla. Şimdi bilanço ile ilgili Merkez Bankası'nın sayın yeni başkanının söylediği varlık yükümlülük e, dengesi açısından kayıp bir varlıktan söz etmem mümkün değil. Varlık yükümlülük dengesi açısından. Yükümlülük de efendim çok yüksek faizle kısa vadeli borçlarla orada daha önce bulunan ama şimdi bulunmayan varlıkların yeri dolduruluyor. Elbette boş durmuyor ama çok yüksek faizle veya başka bir takım e, e, yükümlülüklerle ve burada yalan var mı? Yok, ama o yükümlülükler ne ve o yükümlülüklere niye bu ülke mecbur kaldı? İşte böyle bir başarısızlık durumu söz konusu ve bunun maliyeti nedir? Ya maliyetten kasıt da şimdi insanların kafasında canlanmıyor bakın. Hafriyat kamyonlarını düşünün. Bir izleyicimiz dün bunu hesaplayıp göndermiş. Hafriyat kamyonlarını düşünün. yedi yüz dokuz kamyon dolusu yüz liralık deste. Banknot, yüz liralık banknotlardan oluşan deste. Yani beş kilometre uzunluğunda bir hafriyat kamyonu konvoyundan bahsediyoruz. Şimdi hani merak ediliyor ya nerede acaba bu paralar diye, Türkiye'nin ödemeler dengesini kurtarmak için ne bileyim hani üstünden şimdi dünya para her bir e, efendim gişesinde, onları da bilmiyoruz, böyle bir takım gişeleri var onların elektronik. Bip bip geçiyorsunuz, birçok da para ödüyoruz. Geç, artık ne kadar geçebiliyorsak. Belki o köprülerde, belki o e, otoyollarda, e, Kuzey Marmara Otoyolu gibi kimsenin geçmediği, işte o yüz yirmi sekiz milyar dolar belki oralarda evet kaybolmadı. Ama nerede ve neden bu maliyetle karşılaştık? Bu başarısızlığın sebebi nedir? Birisi bunu anlatsın yahu.
Efendim şimdi geçelim. E, <laughs> bunların hepsi, bu absürtlüklerin hepsi birbirini izliyor. E, o yüzden de gerçekten yetişemiyoruz yani. Azıcık eşeleyelim diye uğraşırken vakit geçiyor hemen. Şimdi bir de elli altı bin lira maaşla yeni bir görev, yeni bir atama var. Kim? Ee, Anadolu Ajansı'nın şurada birkaç gün önce e, genel müdürü olan Şenol Kazancı. Şimdi Turkcell Yönetim Kurulu üyesi oldu.
Liyakat değil ama Erdoğan'a sadakat mükafatsız kalmıyor.
Herhalde Anadolu Ajansı'nı e, partizanca kullanmanın e, mükafatını işte yüksek bir kendisine ücret verilerek o mükafatı kazanmıştır diye değerlendirebiliriz.
Anadolu Ajansı'nın eski genel müdürü Şenol Kazancı sekiz Nisan'da koltuğunu devretti. Bir hafta sonra on beş Nisan'da Turkcell'e yönetim kurulu üyeliğine atandı. Maaşı net elli altı bin lira.
Ne güzel dünya, ne güzel Türkiye. Fakire patates, soğan, Şenol Kazancı'ya kazandan elli altı bin maaş. Yazıklar olsun.
Anadolu Ajansı'nın iki bin on dokuz yerel seçimlerinde İstanbul seçimleriyle ilgili kritik saatlerde on üç saat boyunca veri girişi yapmadığı dönemde de genel müdürdü Şenol Kazancı. Bilal Erdoğan'ın Kartal İmam Hatip Anadolu Lisesi'nden arkadaşı. Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde de danışmanlığını da yaptı. Anadolu Ajansı Genel Müdürlüğü'nden alındıktan yedi gün sonra Turkcell'e Yönetim Kurulu üyesi oldu.
Birisi Anadolu Ajansı gibi bir alan, diğeri tamamen telekomünikasyon farklı alan ama bu arkadaşlar demek ki her konuda mahirler.
Aslında Şenol Kazancı Hukuk Fakültesi mezunu ama iktidara yakın televizyon ve gazetelerde çalıştı uzun süre. Artık Türkiye'nin en büyük telekomünikasyon şirketlerinden birinde Varlık Fonu bünyesindeki Turkcell'de yönetim kurulu üyesi ve Turkcell Genel Kurul tutanağına göre elli altı bin lira net maaş alacak.
Sarayın çocukları ballı yönetim kurulu üyeliklerine atanırken milletin çoluğu çocuğu işsizliğin, umutsuzluğun, açlığın altında eziliyor.
Kalite, kalifikasyon noktasında kendini ispatlıyorsa bir genç iş bulur.
Nasıl bir kalifikasyon aradıklarını bütün dünya alem biliyor.
Gençlerimiz bu kadar işsizken ve fakirlik bu kadar hissediliyorken insanların dörder beşer maaş alması, yönetim kurulu üyeliklerinden kırk elli bin liralık maaşlarla hiçbir şey yapmadan temin ediyor olmaları gençlerimize ayıptır.
Cumhurbaşkanı birkaç gün önce üniversite mezunlarının istihdam sorunu için kaliteli genç iş bulur demişti. Kamuda çok maaş tartışmaları sürerken Şenol Kazancı'nın Anadolu Ajansı görevinden hemen sonra Turkcell yönetimine elli altı bin lira maaşla atanması da muhalefetin tepkisini yükseltti.
Şenol Bey'e şunu hatırlatayım. Bu iş tek yönetim kurulu üyeliğinde kalırsa bilsin ki Erdoğan'ın kendisine bir kırgınlığı vardır.